Kadronun oluşumu yanlış. Ee, Mustafa abinin dediği gibi seçim yanlış, zaman yanlış. Ama şimdi sahanın içi, ya orta, sahanın içine dönelim diyorsun. Ortada çok büyük bir fluluk var. Ya bu mesela Nice maçında zaman zaman seyrettiğimiz Fenerbahçe mi gerçek? Yoksa Samsun maçında seyrettiğimiz Fenerbahçe mi? Ya bir Fenerbahçe kulübü dokuz iki de oradan on bir, on bir resmi maçın dördünde pozisyona girememiş. Pozisyonu yok yani gol pozisyonu yok. Şimdi bunlar bunlar birçok yanlışın e, getirdiği toplamın ortaya çıkardığı tablo. Şimdi fizik gücü, hoca fizik gücünden çok şikayetçiymiş. Takımın fizik gücünden yani çok kötü durumdayız diyormuş. Şimdi Fenerbahçe gibi bir kulüpte bir oyuncu yedek kaldığında rahatsız olmuyorsa ben biraz oraları yakalarım. Şimdi Fred gibi bir adam, C V'sine bir bak. Brezilya milli takımı var. İşte Shakhtar var, Manchester United var.
Manchester United var.
Şimdi bu adam rahatsız olmuyor ya. <laughs> O gir diyorlar giriyor. Ha, bu, bu yani kağıt üzerinde böyle olmalı da hani oyundan çıkan rahatsız değil, giren rahatsız değil, oynayanın bir, bir arzusu, temposu, dinamizmi yok, fizik gücü yok, oyuna girenin yok. Yani bu nasıl böyle bir tablo oluşturulmuş bunu anlamıyorum. E şimdi bir de geldi bu hoca. E, adam tabii ülkeyi bilmiyor. E, yanına dakika bir yanlış isim verildi. Yani hep söylüyorum yani. Fenerbahçe orada da hata yapıyor. Ya böyle bir hocayı aldıysan, sabrediyorsan, bununla uzun bir yol yürüyeceksen, ya ça- çağırırsın Tayfun Korkut'u. Dersin ki ya hoca gel bizim sportif olarak bir C E O gibi bir şey, bir pozisyonda ol. Hoca Alman. Getirsin ekibe Gökhan Gönül'ü değil, Özer Hurmacı'yı koyarsın. Almanca bilen, Bundesliga'yı bilen, burayı bilen, Fenerbahçe'nin çocuğu. Bu, ya bu, bunlar mantıklı hamleler. Şimdi Gökhan Gönül'ü koyduğun zaman adam İngilizce bilmiyor, Almanca bilmiyor. Bir, bir yerde bir çalışmamış.
İngilizcesi var ya.
Ya bir, bir yani şimdi bu olmaz yani. Geliyorsun yine hata bak say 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 bitmiyor. E geliyorsun takım kurmaya.
Bana e, imza töreninde biri söylemişti e, Tedesco'nun. O gerçekleşmedi. El Nasır'da mı El Hilal'de bir, bir e, Alman teknik direktör var. Türk, yine Weisswiller akademiden mezun. Onun yardımcısı olacağı söylendi. O gerçekleşmedi mesela. Kenan Koçak olabilir, sınıf arkadaşı.
Kenan Koçak, evet, Weisswiller'den.
E, Weisswiller akademiden.
Şöyle şimdi şu buradaki hani buralara gelene kadar başka bir şey.
Tanıyordu onu. Hani böyle seçenekler de vardı.
Fenerbahçe kulübü e bakıyorsun yaptığı kadrolar işte Mustafa abi içerideydi geldi şimdi. Aldığı tercih ettiği getiriyorsun birini diyorsun ki benim futbol aklım bu. Şimdi senin futbol aklın sana bu oyuncuyu yirmi milyona aldırıyorsa Ne bileyim John Duran'ın sakatlık probleminde başta yakalanamıyorsa, şimdi Archie Brown'un ya mesela sen sen bak hiç Fenerbahçe'nin ne birlikteliğe ne ona ne buna ihtiyacı var. Fenerbahçe'nin bir tek bir şeye ihtiyacı var Özgür. Hiç öbürleri hiç geç ya geç ya. Fenerbahçe'nin sonuca ihtiyacı var. Sonuçlara ihtiyacı var. Şampiyonluğa ihtiyacı var. Öbür işler hikaye ya. Biz yıllardır duyduğumuz şeyler.
E, şampiyon olamıyor.
Birlik, birliktelik, mirlik.
Nasıl olacak?
Yok abicim doğru kadroyu kur. Fenerbahçe kulübü, Fenerbahçe kulübü şöyle kadroyu kuracak. Şuradan gidecek genç bir Fenerbahçe, kanı kaynayan, biraz önce konuştuk. on yedi yaşında bir Fenerbahçeli'yi oturtacaksın şuraya. Soracaksın ona, oğlum bu takımın santraforu kime alalım diyeceksin. Ya onun dediklerini alacaksın ya. Niye biliyor musun? Bunu şu anlamda söylüyorum ha. Ya Charlotte diyecek de sana.
Herkesin bildiği diyecek veya.
Lukaku diyecek de sana. Ya sana gidip şimdi bilmediğin oyuncu söyleyecek. Archie Brown'u mu der sana? Ne ne
Archie Brown, bu, yani özelinde söyleyeyim, Archie Brown bence iyi bir transfer bu arada.
Ben de aynı fikirdeyim Archie.
Ya ama Fenerbahçe'nin oyuncu yetiştirmeye ihtiyacı yok Mustafa abi.
Yani Semedo, Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin Fenerbahçe, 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 Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor e, sol bekleriyle sağ bekleriyle şampiyon olmadılar.
O işleri geçti.
Sol bekleriyle sağ bekleriyle hiç yazmayacağın adamlarla da şampiyon oldu bu takımlar.
Olmadı.
Yani o takımlara sol bek sağ bek olarak o isimleri yazmazdın, onlarla şampiyon oldular.
Ama ama
Ama işte kafada soru
Ama kimle ol, kimle
Fenerbahçe
işareti çıkıyor yani.
şampiyon oldular?
Gökhan
Katılıyorum sana. Ö, hayır, sağ bek sol bek de değil. Hücum hattında e, işi değiştirebilen, yani e, sahanın teknik direktörünün dediğini iyi uygulayabilen, orada tıkandığında da işi değiştirebilen oyuncularla şampiyonlar. Şimdi Fenerbahçe'nin bence tek eksiği, yani hücum hattında senin Sörloth dediğin için katılıyorum. Yani nasıl bir oyuncu tarif ediyorsun?
Herkesin bildiği oyun.
Nasıl tarif, oyuncu tarif ediyorsun? Sörloth tarzında bir oyuncu oynattığında kanat oyuncularının daha verimli oynayacağı, onları da oyun içerisine alacağı, alan açacağı bir oyuncu. Böyle bir oyuncu var mı santrfor olarak?
yok.
Kağıt üzerinde Cenk var. Ama çok eski, hani kariyerindeki çok geçmişte yaptığı iyi işlerle var. Ona katılıyorum yüzde yüz. Yani ön hattaki sol bekte sağ bekteki adamların eksikliğinden daha çok hücum hattındaki oyuncuların bence belirleyicilikte eksisi var.
Fenerbahçe Mustafa bak hiç onun şeyi yok. Fenerbahçe borçlanacak mı? Bilmem arsamı satacak, stadın yerini mi satacak? Ne yapacaksa yapacak.
İmkansız da.
on bir tane büyük oyuncu alacak. Bak bunun hiç ötesi yok. Kaleci zaten büyük oyuncu. Bak kaleciyi yedi senede zor aldırdık Fenerbahçe'ye bir kaleci yani. Kaleci zaten büyük oyuncu. Oradan üç dört tane de büyük oyuncu çıkar o takımdan. on bir tane büyük oyuncu alacak. Bir defa şampiyon olacak. Sonra da şampiyon yapan başkanlar ve yönetimler Fenerbahçe'nin şampiyon olduğunda neler olacağını görecekler.
Bir de on bir
Bak neler olacağını görecekler. Eğer geçmiş yöneticilerse, yani hiç şampiyonluk başkanken şampiyonluk yaşamayan birisi yapmışsa Tüh diyecek. Keşke ben bunu daha önce yapsaydım.
Ya senin şeye katılıyorum. Yani Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin güçlü güçlü bir kadro, yani bütün mevkilerinde güçlü kadro kurması gerekiyor.
Fenerbahçe'nin bir an önce sonuç alması lazım yani.
Sen hani de birliktelik e, çok önemli değil, buna gerek yok dedim.
Yok.
Ona katılıyorum ben de kısmen ama şöyle bir şey var.
O an önüne alacaksın de, demek istiyorum yani.
O on bir oyuncu aldığında da o on bir oyuncunun zaman zaman düşüşleri olacak ya, bu oyuncuların hepsi robot olmadığı için. Onların kötü olduğunu anlattığında onu dinlemeyen bir anlayışa ihtiyacı var. Yani bir tribünün bunun etkilenmediğini, etkilenmemesi gerekiyor. İki, yönetiminin onu çok fazla dinlememesi gerekiyor. Yani şöyle şuradan yola çıkalım. Geçen sezon Dzeko ile Tadic neydi? Sorun buydu.
Oo, büyük konuya geldik.
Yani sorun, sorun şuydu.
Barış Yurduseven'in
Hemen göğsümde yumuşatırım.
Sorun şuydu.
Tamam.
Yaşlı yaşlı oyuncularla kurulduğu için, bu iki tane oyuncuyla on birde başladığı için Fenerbahçe başarılı olamıyor.
yavaş kalıyoruz diye. Evet. Barış Yurduseven de bunu en çok dile getirenler.
Şimdi ben de ben Aykut Kocaman ben Aykut Kocaman'la e, ki bunu basına verdiği bir röportajda da söyledi. Yani Dzeko ile Tadic gittikten sonra değeri daha fazla anlaşacak oyuncular. Bunu saha içerisine bakarak mı söyledi Aykut Kocaman? Yani saha içerisinde bu oyuncuların fiziksel kalitesi vesairesine bakarak mı söyledi, yoksa soyunma odası değerlendirmesi yaparak mı söyledi? Bence soyunma odası değerlendirmesi yaparak söyledi.
Saha içinde de istatistiklerine bakarsak ikisi de çok iyi istatistikleri vardı.
Ya, ya zaten zaten saha içerisinde bence maksimum veriyorlar. Bence daha da ondan daha fazlasını soyunma odasında veren oyuncular bunlar.
Soyunma odası.
Şimdi Fenerbahçe sorunu şöyle çözmeye çalışıyor. Dzeko Tadic'i gönderirsek yerine Jhon Duran yani veya işte X bir kişi daha alırsak, her hızlı alırsak Nene gelecek, Kerem gelecek, sorunlar çözülecek gibi bakıyor.
Hızlandıralım. Ne ne doğru gelir. John Duran.
Bundan çabuk sıyrılması gerekiyor. Fenerbahçe'nin yapması gereken şeyler gerçekçi. Yani şimdi Archie Brown kötü bir oyuncu diyor, aldı herkes. Yani ilk hamleyi sol beke yapacak neredeyse bütün. Hani ve sol bekte de onu değiştirince sanki Fenerbahçe'nin oyunu tamamen değişecekmiş gibi bir algı var.
Şimdi bu da enteresan. Bu söylediğinize bir katkı vermek istiyorum.
O yüzden yani Fenerbahçe'nin değerlendirme yaparken, yani bir on bir oyuncunun değişikliğinde on bir güçlü oyuncuyu da değiştirirken gerçekler üzerinden hareket etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Galatasaray'ın Fenerbahçe bir hamle yaptıkça Galatasaray'ın buna karşılık vermek için transferler yaptığını gördük. Fenerbahçe el artırdıkça, yıldız transferleri yaptıkça Galatasaray'ın ona karşılık vermek için yeni yıldızları oyuna sürdüğü bir gerçek. Bunu da görmemiz lazım. Buradaki temel nokta, sevgili Barış dedi ki ütopik bir şey söyledi. Ada. Yani doğru bir tanımlama yaptı. Ben dedi orayla burayla uğraşmıyorum. Sonuca bakması lazım Fenerbahçe'nin. Bunun için ne gerekiyorsa yapılması lazım dedi. Yani on bir tane muhteşem oyuncu. Ne gerekiyorsa bu şampiyon olması lazım. Şimdi bir ideali söylüyor, doğruyu söylüyor.
Ya o da her zaman da olmuyor.
Ama şimdi
Ben de onu söyleyecektim. Paris Saint-Germain'de Mbappe satıldıktan sonra Şampiyonlar Ligi şampiyon oldu.
Ya bir defa yap da bir defa yap da bir de onu görelim de bakalım oluyor mu olmuyor mu?
Paris Saint-Germain örneği var. Kaç yıldır bütün oyuncuları alıyorlar.
şimdi
Şampiyonlar Ligi'ni mi alabildiler?
Bir tane, iki tane, üç
şimdi
Bir teknik direktör gelip Mbappe'yi sattırıyor.
tane gösteriyorsun. Ben sana yüz tane göstereyim yani. Öyle
burada burada yok şöyle.
Mesela hangi takımı göstereceğiz? Manchester City ne zaman kazandı Şampiyonlar Ligi'ni? iki bin yirmi ikiye kadar bu kadar transferin sonunda Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadı.
tarihin en kötü sezonunu geçiren Fenerbahçe'ye seksen yedide geldi, dokundular.
Ama modern futbol demediniz mi şimdi?
Schumacher.
Birlikte oynayan iyi bir kadro çıkarttığımız için on bir yıldıza ben ihtiyacın olduğunu düşünmüyorum
Ee,
Tamam olsun,
ben.
şimdi hepimizin de E, o hepimizin de
Fenerbahçe devam
Galatasaray'ın on bir oyuncusu yıldız mı?
ben
Değil mi?
Yıldız mı on bir oyuncusu?
Değil mi?
Bence değil on bir oyuncusu yıldız.
Mesela kim değil?
Burada performansını arttıran oyuncular var.
bence
Barış Alper Yılmaz nereden geldi? Sizin mantığınızda alınmazdı.
Tam yıldız.
Kerem Aktürkoğlu nereden geldi? Sizin mantığınızda alınır mıydı?
Alınmazdı değil. Ben alınmasın demiyorum ki ya.
Ha tamam, nasıl yıldız olmayan oyuncu?
Bu seviyeye geldikten sonra zaten o, o bahsettiğim seviyenin oyuncusu olmuşsa ha yerine adam almaya gerek yok zaten.
Hayır hayır. Na, tamam bu Abdülkerim, Abdülkerim, Abdülkerim veya
E tamam, Abdülkerim bu seviyeye gelmişse, milli takım seviyesine gelmişse zaten onun yerine ben adam al demiyorum ki.
şimdi Barış'ın
ama ilk alırken nasıl
Ya ben ha?
hayır hayır Barış'ın
alacağız oyuncu? İlk alırken nasıl?
Önce bir ya
Okan Buruk bu oyuncuları bu seviyeye getiriyor.
şimdi
İlk alırken yıldız değil ama.
Özgürcüğüm, Zaha'yla Tete oynuyordu orada.
Oynayamadılar.
Birisi tamam oynayamadığı için onlar e, geçti onu. Ya sonuçta aldı. Zaha'yı aldı, Ziyech'i aldı, Tete'yi aldı.
şimdi Barcelona
Önemli olan büyük antrenörlük orada hem bunu idare etmek hem orada hak edene formayı vermek. Galatasaray sen sezona şeyle mi başladı yani? Onları almadı da Keçiören'den Barış, Erzincan'dan Kerem'i
fikir fikir
Ben on bir oyuncu fikrine katılmıyorum
mi aldı?
fikir fikir birliği farklılığı olabilir.
ama devam edelim. Evet.
Burada.
Barış'a, Barış'a de, yani Barış'la aynı fikirde
Ben onu diyorum yani.
Önce şampiyon ol, sonra ekonomiye bak diyor.
olduğum yerden söyleyeyim. Bir geçmişten bir örnekle gideyim.
Evet.
iki bin iki bin bir sezonunda Fenerbahçe şampiyon olurken kadrosunda iki oyuncu ya da üç oyuncu bıraktı. Geri kalan bütün oyuncularını değiştirdi.
Evet.
iki bin iki bin bir sezonuna girerken. Mustafa Denizli'yi teknik direktör olarak getirdi. Mustafa Denizli de Fenerbahçe camiası tarafından hiç istenmeyen bir teknik direktördü. Onun içerisinde Baliç gibi gitmiş, geri gelmiş.
Rapay, Revivo, Lazetic,
Revivo, Rapaić gibi isimleri getirdi.
Lazetiç var.
Şimdi şöyle şöyle bir sezon, o sezonda Anderson aldığın Anderson sakatlanmış vesaire.
Anderson. Ön tarafa bak.
Hani zorlukları yaşamışsın. Ama esas bence orada Baliç mesela, hani yönetimsel tavır diye söyleyeceğim. Baliç'in bir bakın o sezona beş altı haftalık hiç gol atamadığı, çok kötü oynadığı, herkesin eleştirdiği bir dönem var. O dönemin içerisinde çok kolay işte Baliç olmadı deyip kenara çektirecek ve Baliç de oynatmayacak bir döneme gidebilir miydi? Gidebilirdi. Ne teknik direktörü ne de yönetimi onlara kulağını açmadan kendi bildikleri yolda gittikleri için sezonun sonunda şampiyon oldu. Bence bütün on bir oyuncu da kursan, yönetmen ve reak hayır o işte onu net
on bir oyuncu derken Mustafa abi şuraya takılmayalım. Ben on bir tane Messi anlamında değil.
ya anlıyorum seni, yüzde yüz katılıyorum sana.
Şimdi diğerleri eksik bırakıyor hep.
Kendi mevkisinin en iyisi.
Aynı fikirdeyim, aynı fikirdeyim. En iyilerini alacaksın ve bunları da iyi yöneteceksin diyorum.
Hep eksi yani. Eksik. Bravo.
Fenerbahçe çok fazla dışarıya kendisini kulağını kabarttığı için Aziz Yıldırım'ın bence en büyük başarısı, yani son o dört yıldaki şampiyonluksuzdan sonra ayrılmadan önceki dönemdeki başarısı, kendi bildiği, buna inat da diyebilirsin.
Tabii.
Ee, hani bu hiç dışarıya açık değil de diyebilirsin. Ama kendi bildiği doğrular üzerinden gittiği için Fenerbahçe'nin ekonomisini de, oyuncu yapısını da, hedeflerini de, o dönemki Türkiye'deki e, stadın yapış, yapılışında, projelere yatırımını da farklı yaptı. Daha önde, lokomotif haline getirmesi sebebi kendi doğrularını inanıp onun arkasından gitmesi. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan şey bu. Bu bunu söylediğim için Aziz Yıldırım gelmeli, gitmeli vesaire değil. Burada Fenerbahçe'nin çıkması gereken bir şey de bu. Yani o dört maçlık fikstürü getirip önüne Sırat Köprüsü gibi sürekli getirmesinin, her sezon böyle maçlar gelmesinin sebebi bir, bir, bir isme, iki isme, isimlerin peşinden gitmeye, dışarıdaki insanları çok dinlemeye ve ona göre karar almaya e, kendini muktedir kılmasından kaynaklanıyor.
Bir de çok bence olmadı mı abi Fenerbahçe? Yani Aziz Yıldırımcı, Ali Koççu, Saadettin Sarancı, ya çok şey oldu. Mesela dün bir şey yaşandı.
Onu bence bu seneden itibaren atar.
Mesela bakıyorum hani e, ben ironili biçimde bir tweet atmıştım. Yani şöyle söylemiştim. İroni yani. Bu kavga anlamında değil yani. Saadettin Saran Ali, Ali, Sayın Ali Koç'la bozuşmadan gerçek anlamda başkan olamaz diye, diye bir ironili yani yani geçmişin bir yönetim şekli var.
Ha evet, onu okudum.
Sen orada takılı kalma, sen başka yönet anlamında diyorum. Mesela tepki aldım. Ya, bu iyi olsunlar, birlikte olsun, barış olsun. Ya ben kavga olsun demiyorum. Şimdi bana tepki verenler dün akşam Sayın Aziz Yıldırım'ın e, Sayın Tahir Kıran'la bir yemeğinde şimdi, e, Tahir Kıran'ın e, sevgili Tahir Kıran'ın e, işte üç Temmuz sürecindeki demeçlerini alıyorlar. Oo, e hani burada birlikte olalımdı. Tamam, orada bir, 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 bir hata yapılmış, bir yanlış yapılmış olabilir. O an kızmıştır, belki Aziz Başkan'la arası yoktur. Odur. Ben o savunma anlamında değil. Fenerbahçe'de yani çok senci bence o neredeyse o, o kadar olmadı ama neredeyse grupların dönemine doğru yaklaşıyor Fenerbahçe.
İşte fay, fay hatları çok fazla işte.
Şimdi bazen rakibinizin ne yapacağını bilmeniz lazım. Yerel bilgi çok önemlidir. Galatasaray her dönem bir şekilde Fenerbahçe ne zaman atağa geçse, ne zaman bir yıldız transferi yapsa karşısına Galatasaray bir yıldız koyuyor, bir hamle koyuyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ben...
Galatasaray günümüzü güzel yorumluyor. Günümüze göre oynuyor. Günümüze göre e, e, çok iyi e, planlıyor.
Kesinlikle.
Yani bu şu anki doğru nedir? Neyse onu yapıyor. Ama Fenerbahçe yani Ali Bey döneminde bu oyunun gerektireceğinden fazla naif, fazla kibar, fazla yumuşak. Özellikle rakiplerine karşı çok kibar, çok naif. Kendi içine belki o kadar değil ama e, yani bu oyunun, bu oyun sokağın oyunu yani. Sokağın oyununu sokağın kurallarına göre oynayacaksın.
Çok sert demeçler vardı aslında Sayın Ali Koç döneminde.
Demek önemli değil. Radikal olacaksın.
Tartışmalar çok büyüdü.
Radikal.
Hmm.
Yani Galatasaray şimdi Icardi oynadı ya Galatasaray'da kiralık. Oynadı ya.
Hmm.
Bir dünya yıldızı ya. Goller attı ya. Paris Saint-Germain'in başkanı senin arkadaşın ya.
Hmm.
Çat diye alacaksın onu oradan. İki adım öndesin o transferde. Çat diye alacaksın onu oradan. Sen alacaksın. Ben mi alacağım? Ha, yani radikallik bu. Anladın mı? Agresiflik bu. Yoksa bağırmak, çağırmak değil.
Transfer konusunda.
Anladın mı? Bu yani. Gideceksin, Icardi'yi sen alacaksın. Sen alacaksın ki goller atıp şampiyon olduğunda formasının adını yazmasın. Senin adını yazıp da sevinmesin diye. Anladın mı? Yani icabında Osimhen'e sen gireceksin. Sen alacaksın. Sen radikal olacaksın.